Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Don't mess with my crew. Hileli göstereceğim. Ve 17 karakterim olduğu için. Ne yapayım? Şimdi biraz kutu açalım. Kameranın önüne geçmeyelim.
<laughs> Nita.
Arkadaşlar, bu arada ilk yüklediğimde bana Leon çıktı. Allah'ım ya Rabbi, bu süpürge. Neyse, biraz sesini açalım.
Evet arkadaşlar.
Bana ne bağırıyorsun?
Gel.
Rocket Line. Ve burada da Eylül var. Neyse. Oha. Allah. Tamam.
Vallahi güzel
Vallahi güzel. Ondan daha ısınmadım.
Yarım saat.
Yarım saat dediysem ben sana çeyrek saat. Abi çok çok.
Eski Brawl Stars için çok güzel ya. Eski Brawl Stars kalsaydı.
Yani yeni El Primo da saçma. Saçma sapan yapmışlar.
Aynen.
Eski El Primo daha güzel.
Brawl Stars bu yıl
Leon'u bak, Leon'u değiştirmesinler, sesi hala duruyor. Ya sese efekti yapmamışlar.
abi, ama bu yıl bayağı bir Brawl Stars değiştirdi. Bildiğim bu yıl Brawl Stars
Arkadaşlar, bakar mısınız ya? Ya El Primo'nun güzelliğine bakın ya. İlkinde bunu yapmışlar. Ondan sonra Sandy'yi getirip Sandy'yi ne değiştirdiler bunları ya. Bakar mısınız? Hareketler gelince saçma oldu yani El Primo. Kendisi güzel değil. Yani. O sana bir tane çıkarsa kız. Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Bu arada arkadaşlar, video yayınlıyorum. Hala ya yorumlara yazın da bir şeyler. Neyse.
Bari beğenmeyin, yorum yazın.
Abi beğenecekler mi? Abi abonem.
Ya bari
Arkadaşlar bakın, ben daha yeni başladığımda 3 abonem var. Bakın lütfen. 3 abonem olmasın. 20.000 like bekliyorum. Ve abone olun.
20 gelmez.
Abi gelir bence.
Gelmez ya.
Bu arada çekilişte de çekiliş yapmıyoruz.
Bu da ikide bir mini world oynuyor. Ya varsa.
<laughs>
Eylül.
Mini World'da bal var, bal.
Bu ne? Bu arada Brawl Stars'a yeni karakter geldi. İsmi Nani. Nani yani. Ay 20. Aynen, birkaç gün önce geldi. Leon'umu yükselttim de. Gel bakalım. Abi hiçbir şey çıkmıyor. Boss geldi. Wow. İlk gizemlimiz.
Bu bot gizemli oluyor zaten.
Evet.
Kulübe bir bassana.
Bizim kulübümüz yok.
Ben de kulüp yok aldım. Hileli kulüp.
Neredeydi lan o kulübü? Kulübe nereden bakıyorduk biz?
Dükkana girsene.
Abi eski dükkan çok güzel lan.
Hadi abi oradan 2000 taş alsana.
Oha. Sosyal. Ha burada gel gel.
Eski kulübün.
Eski kulübümüzdeyiz. Abi çık. Aa çıkmıyor lan. Neyse be.
Aha. Keşke gerçek Brawl Stars'ta da böyle olsa. İkide bir karakter çıkıyor.
Ama yok işte Supercell aynı. Bu arada Supercell'e bağlandım.
Ne?
Supercell'e bağlandım.
Bundan?
He. Ne zannediyorsun?
Ben sana bundan çıktıklarını buna mı verecek?
Manyak mısın sen?
Manyak.
Vermiyor arkadaş.
Aha bot. Ama bot ne kadar uzuyor lan böyle çıkarken.
Yani. Ben de pek anlayamadım da yani idare ediyoruz.
Aha çıktı.
Umutcan şu
Aa Sprout mu?
sporta benzemiyor mu? Sprot.
Aynen lan Sprout. Ben Sprout sandım gerçekten.
Sprot işte. Sprot bakar mısın? Ama bir değişik yani.
Bunu getirebilirlerdi aslında Sprout yerine.
Aynen ya.
Gerçekten.
Vallahi yine hiçbir şey. Arkadaşlar açıyorum. Açtım.
Aha. Bal.
Vallahi bakın size ne söyleyeceğim.
Efsanevi.
Abi kendisi zaten efsane yani. İptal yani. Açtım. Pro geldi.
Crow. Crow geldi. Crow. Crow. Abi. Yok.
Ekran görüntüsü.
Ay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video.
Allah senin. Neyse. Açıyoruz. Açtım.
Leon.
Hepsi Eylül'ün yüzüne değil de şanssızlık yüzüne.
Dedim karakter çıkmamasına.
Ama yine de Crow geldi.
Frank. Frank çıkmamış mıydı?
Frank geldi lan. Abi o kupa yolu. Bu arada arkadaşlar bugün çektiğim için korona var. Yani hemen geldik geldik değil. Abi eski Frank çok iğrenç yani.
Bu arada Arda'nın evi burası değil ya.
Baksana.
Mersin aslında.
Mersin değil, Silifke.
Silifke Mersin.
Bakar mısın ya? Yani ses efektini...
Bizim evde kaldı.
Şş. Bu arada Umutcan arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Ya Daryl çok güzel.
Aynen.
Ya ses efektini getirselerdi ya.
Daha ses getirmediler, bir şey yok varmış gibi.
He. Bakar mısınız ya?
50 tane güncelleme, 50 tane güncelleme yaptı. Bir tane şeyle de şey yapmadılar.
I always get my mark.
Allah yine aynı Anka Crow'u alıyorum. Kutu açmaya.
Var mı?
Neyse.
Bir kere ben Karbon'a eve geldim. Okuldan eve geldim yemek yemek için.
He.
Brawl Stars. Girdim bir baktım Carl çıkmış. Oyunda. Ben
Tamam. Ne?
Arda. Bence artık videoya devam etme. Gözlerim yoruldu.
Ne demek istiyorsun?
Süper Saiyan da dostum.
Sıpa Saiyajin.
Süper Saiyan.
Sıpa Saiyajin.
Evet.
Sıpa.
Burada ne varsa o kadarı şey oynuyor. Neydi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Eylül'e bir şey değil. Yorumlara yazın. Ne kadar sizce Eylül ne kadar mini orada oynuyor? Tahmin edin, saatlerce mi, günlerce mi, aylarca mı, yıllarca mı?
Günlerce. Günlerce oynuyor.
Kaç yıldır bize bakın.
Evet. Arkadaşlar bakın, abone olup like atın ve takip edin. Lütfen. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oynayamadım. Neyse.